Tek Kale'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Avrupa ve Dünya futbolunda öne çıkan konularla ilgili sizlerle olmaya devam edeceğiz. Efendim ediyorum efendim ve ilk gündem maddemize hızlı hızlı başlamadan önce bugün 10 Kasım Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi, özlem ve minnetle alıyoruz. Her şey için minnettarız, teşekkür ederiz diyelim. Gazi'ye ve dilerseniz gündemimize geçelim. İlk gündem maddemiz Der Klassiker. Bayern Münih Dortmund'la karşılaştı. Dortmund Signal Iduna Park'ta kendi evinde hiçbir varlık gösteremedi. Maçın başında 2-0'a getiren, maçı koparan Bayern karşılaşmadan farklı bir skorla galip ayrılmayı başardı. Dortmund'da açıkçası oyunun kazanma serisinin ne kadar suni ve ne kadar istikrarsız olduğunu, bu maçların Dortmund'a aldattığını söylemiştim. Haklı çıkaran bir görüntü oldu. Dortmund'da iyi takımlara karşı maç çözebilmesi çok zor. Hala yetenek seti kısıtlı. Hala hoca hamleleri iyi değil. Hala geçen seriyi atlatabilmiş değil. Dortmund'da işler iyi gitmiyor diyelim ve bu derbi beni üzdü açıkçası. Keyifli bir maçtı ama Dortmund açısından keyifli değildi ve benim sezon kalanında Bundesliga özelinde Dortmund için iyi düşünmüyorum. Bayer Leverkusen'e yarıyor işler. Leverkusen liderliğini sürdürürken diyelim. Ardından Şampiyonlar Ligi haftasına geçelim. Bayern'de Galatasaray'dan gözdağı. Galatasaray çok iyi oynadı Bayern Münih karşısında. Allianz Arena'da aynı şeyi Aslantepe'deki oyunu sergilemeyi başardı. Goller, gol fırsatları buldu, kaçırdı. Hamleler doğru zamanda yapıldı Okan Buruk tarafından. Doğru oyuncular da girdi bence. Hiçbir sıkıntı yoktu. Çıkanlar da doğruydu. Sadece son hamle Nelsson yerine Kazımcan Karataş girseydi ne olur hayal ediyordum sadece. Nelsson öyle girdikten sonra maçın kaderini değiştirdi. Bayern Münih Galatasaray oyundan düşmesiyle 2 gol buldu. Maçı kopardı derken son dakikalarda beklenmeyen isim Bakambu. Ben atarım kimse atamıyorsa dedi. Farkı bire indirdi ama sonuç yetmedi. Evet, Galatasaray belki bu maçtan kazanamadı ama gelecek adına son iki maçta çok önemli izler bıraktı ve Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkacağının sinyallerini verdi. Bu saatten sonra United korksun Türkiye'den diyelim açıkçası.
Dortmund'dan daha çok tedirgin ettiği Bayern Münih'i kesin Galatasaray'ın tebrik ederiz. Hakem yönetimi eleştirildi. Ne yazık ki Okan Buruk'un küfrü daha çok yankı buldu. Keşke bu öyle çıkmasaydı diyorum sadece. Galatasaray'a da önümüzdeki iki maçta başarılar diliyorum efendim. Ardından Dortmund'da devam etmek istiyorum. Dortmund Bayern maçının etkisinden kurtulmuş ve Newcastle United'ı konuk etmişti. Newcastle United'ı sahadan sildi. İlk çok iyi bir oyuna başladı. Öne geçti. İkinci golü bulmakta zorlandı ama fişi çektikten sonra rahat bir galibiyet oldu. Newcastle buranın takımı olmadığını gösterdi. Çok formsuz durumda. Dortmund'da böyle bir durumda kazanması beklenmiyordu, hem de iyi bir oyunla. Tepki geldi Bayern maçının ardından. Grupta da tekrar değiştirdi. Şaka öyle denilen Dortmund grupta kartları yeniden dağıttı ve liderliğe oturdu 7 puanla. Gerçekten çok garip. Merakla bekleniyor. Milan da aynı şekilde sahasında Paris Saint Germain'i konuk etti. Evet, Paris Saint Germain kötü. Evet, formsuz. Kabul. Milan'ın kazanması o yüzden o kadar şaşırtmayabilir. San Siro'da mükemmel atmosferde. Ama Milan'da işler çok kötü gidiyordu. Kötü sonuçların ardından oyuncuların tepki vermesi gerekiyordu. Hele bu Şampiyonlar Ligi'nde böyle büyük bir maçta olunca vitrine çıktılar ve gerekeni yaptılar. Oyunsal anlamda kulübe bazında hala için olumlu şeyler yoktu. Ama önemli olan sonucu almaktı. Leao mükemmel bir rövaşata golüyle maçın önüne geçti. Oyuncusu da oldu. Buradan Milan'ı tebrik etmek lazım. Milan da puanını 5'e çıkardı. Grupta herkesin çıkma ihtimali bulunuyor. Newcastle'ın bile var. Çok zor gözükse de puanlar ölüm grubunda 7 Wolfsburg, 6 PSG, 5 Milan, 4 Newcastle şeklinde ilerliyor. Son maçlarda, önümüzdeki haftaki maçta Milan Dortmund'u konuk edecek. Danın kuyruğu kopacak. İki kötü giden takımdan hangisi ayakta kalacak çok merak ediyorum açıkçası diye düşünüyorum. Şu grupta da bir incelensin yani nasıl oluyor da Newcastle PSG'ye 4 atıyor, Milan PSG'yi yeniyor, sonra onu yeniyor. Grup nasıl bu kadar herkesin yenebildiği, bu kadar kötü hallerindeyken nasıl iyi sonuçlar alabiliyor bazı takımlar, gerçekten araştırması da gereken bir durum olarak görüyorum efendim. Son gündemim benim bugün gündemim az Şampiyonlar Ligi Türk derbisi, Real Madrid Braga maçı. Halil Umut Meler yönetti karşılaşmayı. Arda Güler ve Serdar Saatçi kadrolarda yer aldı. Serdar Saatçı'nın adı Fenerbahçe'ye de geçiyor. Serdar Saatçi ilk maçta 11'de başlamıştı Real Madrid karşısında. Maçta kulübedeydi. Arda Güler'in oyuna girmesi bekleniyordu. Braga maçında farka gidildi. Rayo Vallecano maçında süre alamamıştı. Sert bir takım, korumam lazım Arda'yı dedi Ancelotti. Bu maçta 3-0'dan sonra oyuna girer mi diye beklenirken bu maçta oyuna girmedi ve bana güvenin, doğru zamanda oynatacağım dedi Don Carlo. Biz de Arda'nın oynaması için sabırsızlanıyoruz. Elbette Türk hocalar da Türkiye'de, Pereira'da hangi şekilde İsmail Kartal'da veya Jorge Jesus da aynı şeyleri söylüyordu. Ama önemli olan Ancelotti varken Ancelotti'ye güvenmek imkansız. Muhakkak bildiği vardır diyoruz. Diaz'ın bile skor edebildiği bir Real Madrid'de ben Arda'yı hayal etmek istiyorum ve bir önce gerçekten de doğru zamanda sahada görmek istiyorum. Bakalım neler getirecek süreç. Hayal de ettiriyor. Belki Napoli maçında sahada olur. Santiago Bernabéu'da olsa da çok güzel olur diyelim efendim. Benim bugün diyeceğim başka hiçbir şey yok. Ağzınıza sağlık. Bugün benden bu kadar. Eğer ve programı beğendiyseniz böyle konuşmak istediğim maddeleriniz olursa yoruma yazabilirsiniz. Her türlü olumlu olumsuz görüşü. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın. Kanala destek olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.